Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda MetaMask'tan ve MetaMask kurulumundan bahsetmek istiyorum. E, MetaMask iki bin on altı yılında Aaron Davis tarafından kurulmuştur. E, coinlerimizi saklayabileceğimiz bir e, cüzdandır. Kripto cüzdan ve ağ geçidi olarak çevriliyor. E, şimdi buradan e, Meta, MetaMask e, i o nokta i o sitesine girelim. Buradan Download Now butonuna tıklayalım. E, burada e, hangi platforma kurulum yapmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben e, Chrome tarayıcıma kurmak istiyorum. Buradan Install MetaMask tıkladım. Buradan da Chrome'a ekle diyorum. Uzantı ekle. Çok fazla kullanıcısı var. E, şimdi indiriyor. Şimdi kurulum kurulumu yaptık. Buradan e, Get Started butonuna basıyoruz. İki seçenek var. Önceden e, MetaMask hesabımız varsa e, buradan import edebiliyoruz ya da buradan yeni bir e, cüzdan oluşturabiliyoruz. Ben e, yeni bir cüzdan oluşturmayı göstermek istiyorum. Buradan Create a Wallet butonuna tıklıyorum. Buradan I agree. Buradan bir parola belirliyoruz. Kullanım şartlarını kabul ediyoruz. Burada şimdi bize on iki e, kelimeden oluşan bir şifre veriyor. Bu şifreyi bir yere kopyalayalım. E, unutmayacağımız bir yere not almakta fayda var. E, service dry sheet marble block use art S C M Think radio online ve kurulum tamamlandı. Buradan istersek e, mobil uygulamasını da indirip e, senkronize olarak kullanabiliriz. Şimdi şu şekilde bir ekranı var. Buradan yeni bir sekme açtığımızda e, şuradan MetaMask'a tıkladığımızda ve şuradan e, görebiliyoruz. E, burada Ethereum ağı hazır bir şekilde geliyor. Bir sonraki videoda diğer e, ağları nasıl kurabildiğimizi göstereceğim. Bunlar neler olacak? Binance Smart Chain, e, Gatechain e, gibi ağlar olacak. Bu videoyu burada bitiriyorum. E, başka bir videoda görüşmek üzere. E, bu on iki hanelik e, yaz, e, kelimeleri unutmayalım lütfen.